Değerli basın mensuplarımız, malumunuz son günlerde pastırma ile ilgili yaşanan bir kriz söz konusu. Bununla ilgili birkaç düşüncemizi Milliyetçi Hareket Partisi olarak düşüncelerimizi beyan etmek istiyorum. Bildiğimiz üzere MÜSİAD Kastamonu İl Başkanı Sayın Sadık Kışlı'nın bir fuar programında yapmış olduğu bir pastırma ile ilgili basın mensubumuzun sorusu üzerine Kastamonu pastırmasının özelliklerini ve haklı olarak ifade etmesi ve akabinde bunun ulusal basında Kayseri pastırması mı Kastamonu pastırması mı şeklinde lanse edilmiş olması ve olayın büyümesi üzerine MÜSİAD Başkanımızla görüştüğümüzde bu konuyla ilgili Kayseri'de gerçekleşen 110. yanlış bilmiyorsam eğer genel kurulda diğer şubelerin il başkanları tarafından kendisine Kastamonu pastırması mı Kayseri pastırması mı anlamamız için bize ikram edin, biz de orada karar verelim şeklinde bir ifade gerçekleşmiş değerli başkana. Sayın Başkan da Kastamonulu olması ve memleketine sevdalı birisi olması hasebiyle giderken pastırma ikramında bulunmak istemiş ve Kayseri heyetine ikram olarak bu pastırmaları götürmüşler. Bize gelen bilgiye göre, kendisinden aldığımız bilgiye göre dayanarak söylüyorum yine. Kayseri heyeti bu pastırmaları öncesinde ikram noktalarında dağıtmak istediğini, akabinde bu karardan vazgeçtiklerini, bir hayır kurumu diye biliyorum ben, yanlış biliyor olabilirim. Bana söylenen bilgi bu. Oraya bağışladıklarını ifade etmiş ve bunun üzerine de Sayın Başkan Kastamonu'ya döndüğünde bununla ilgili bir açıklama yapmış. Açıklaması da zaten basında mevcut. Bu olay büyümüş, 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 lobi meselesine dönüşmüş maalesef. Üzüntüm şudur ki Kastamonu bu noktada birlik ve beraberliğini gösterememiş. Kayseri lobisi diye ifade edilen lobiye yenik düşmüş durumda, üzülerek ifade ediyorum. Bu noktada Sadık Kışlı'nın dün itibariyle istifa ettiğini üzülerek duydum. Şu anda çok söylenecek bir şey yok ama Kayseri de bizim memleketimiz, Kastamonu da bizim memleketimiz. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Her yörenin kendine göre bir lezzet farklılığı illaki olacaktır. Kastamonu pastırmasının farklı bir özelliği var. Kayseri pastırmasının farklı bir özelliği var. İkisi de bildiğim kadarıyla coğrafi işaretli bir ürün. Burada gelen ikramın dağıtılmaması bizim nazarımızda kabul edilemez bir durum. Sonuçta bir misafirperverlik örneğidir bu. Bu noktada Sayın Sadık Kışlı'nın istifa etmesi bizi daha da üzdü. Sebebi de şu, MÜSİAD Genel Merkezi'nin, bu biraz MÜSİAD'ın kendi iç meselesi gibi görünse de özünde konu MÜSİAD'ın iç meselesinden çıkmış bir memleket meselesi haline dönmüş. Bu noktada biz siyasilerin ve bütün Kastamonu'daki siyasilerin, sivil toplum kuruluşu başkanlarının ve kurumların bu noktada sesini çıkartması gerektiğini düşünüyorum. Ben de apar topar bu basın açıklamasını yapmayı uygun gördüm. Biz Sadık Kışlı'nın duruşundan yanayız. Kendisine desteğimiz tamdır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak. İsterdik ki, yanlış da bir cümle kurmak istemiyorum. Bu noktada tüm siyasilerin, tüm kurumların, tüm STK'ların bu noktada sahip çıkmasını beklerdik. Belki bizim de bir hatamız var bu noktada. Ama kendisiyle görüştüğümüzde ben Kendisine istifa etmemesi gerektiğini, bu noktada eğer MÜSİAD bu şekilde Kayseri baskısıyla istifaya zorlama yapıyorsa görevden almasını daha uygun olacağını ve bu noktada da bundan sonra Kastamonu'da MÜSİAD'ın tabelasını bile asmaması gerektiğini canı gönülden düşünüyorum ve bunu bekliyorum şu anda. Bildiğim kadarıyla 30'a yakın üye istifa etti. Toplam üye sayısı 40 civarında diyebiliyorum. Bu saatten sonra, istifalardan sonra ve böyle bir konunun üzerine o koltuğa Kastamonu'da hiçbir hemşerimizin, hiçbir memleket sevdalısının oturmaması gerektiğini düşünüyor ve buna yürekten inanıyorum. Bu noktayı da bu şekilde geçmek istiyorum. Çok da fazla konuşacak bir şey yok. Pastırmamız burada. Biz bütün coğrafi işaretli ürünlerimizin, tüm yöresel lezzetlerimizin arkasındayız. Yörelere göre değişiklik gösterebilir ama her şeyden önce saygı bekliyoruz. Burada iş adamlarının baskısı, siyasetin baskısı bazı şeyleri değiştirmemeli diye düşünüyorum. Bu noktayı da bu şekilde geçmek istiyorum ve şiddetle MÜSİAD'ı kınıyorum.